Amerikan endeksleri petroldeki yükselişin enflasyonla ilgili endişeleri artırmasıyla satış baskısı altında kalırken, Amerikan 10 yıllık getirilerinin tekrar yükselmesi satışı kuvvetlendirdi. Fed yetkililerindense karışık açıklamalar geldi. Fed Başkanı Christopher Waller, enflasyonun düşmeye devam ettiğini gösteren son veriler ışığında politika yapıcıların sıkılaştırma konusunda dikkatli bir şekilde ilerleyebileceklerini söyledi. CNBC'ye konuşan Waller, yakın zamanda acil bir müdahale gerektiğini söyleyen hiçbir veri yok dedi. Diğer yandan Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester, Merkez Bankası'nın faizleri biraz daha yükseltmesi gerekebileceğini söyledi. Dow Jones Endeksi %0.56, S&P 500 %0.42 ve Nasdaq %0.08 oranında değer kaybederek günü sonlandırdılar. Dow Jones Endeksinde enerji %1.31, IT %0.2 oranında değerlenerek günü pozitif sonlandırırken, ham madde %1.99, takdirsel tüketim %1.27, temel tüketim %1.14 oranında değer kaybederek endeksin en çok değer kaybeden sektörleri oldular. S&P 500 endeksinde ise enerji %0.49, IT %0.39 ve iletişim servisleri %0.04 oranında değerlenerek günü pozitif sonlandırırken, ham madde %1.81, sanayi %1.69 ve altyapı %1.54 oranında değer kaybederek endeksin en kötü performans sergileyen sektörleri oldular. Avrupa endekslerinde Euro Stoxx 50 %0.25, FTSE 100 %0.2 ve DAX %0.34 oranında düşüş yaşayarak günü sonlandırdılar. FTSE 100 endeksinde enerji %1.33 oranında primlenerek en çok değer kazanan sektör olurken, ham madde %1.02, gayrimenkul %0.94 ve altyapı %0.72 oranında düşüş yaşayarak en kötü performans sergileyen sektörler oldular. DAX endeksinde ise iletişim servisleri %1.08, takdirsel tüketim %0.4 oranında değerlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken, ham madde %1.49, altyapı %1.04 ve finans %0.7 oranında değer kaybederek en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. Dün açıklanan veriler arasında Amerika fabrika siparişleri %2.5 azalma beklentisinin aksine %2.1 oranında azalırken, dayanıklı mal siparişlerinin Temmuz ayı son revizesi beklentiye paralel %5.2 düştü. Bugün piyasalar Euro bölgesi perakende satışlarını, Amerika ticaret dengesini, S&P PMI ve ISM verilerini yakından takip edecek. Ayrıca Fed 5 kitap ekonomi anketi yayınlanacak ve iki Fed başkanının konuşmaları izlenecek. Ekonomik takvimin çok yoğun olmadığı dün, Avustralya Merkez Bankası faizi beklentilere paralel şekilde %4.10 seviyesinde sabit tuttu ve bu kararın öncesinde de düşüş eğiliminde olan Avustralya doları dolar paritesi günü %1.27'lik düşüşle tamamladı. Dolar endeksi pazartesi günü 104 seviyesinin üzerine çıkarak günü 104.11 seviyelerinde kapatmıştı. Düne de benzer seviyelerden giriş yapan endeks yaklaşık %0.50 yükseldi ve günü 104.76 seviyelerinde kapattı. Fed vadelilerine göre Eylül ayındaki toplantıda faiz artış ihtimali %6.8 oldu. Dolar endeksteki harekete paralel hem G10 hem gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı değer kazandı.
G10 ülkelerine bakınca Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları sırasıyla %1.27 ve %0.98 değer kaybederek en kötü performansı sergileyen para birimleri olurken, Kanada doları ve sterlin de sırasıyla %0.35 ve %0.51'lik düşüşlerle en az değer kaybeden para birimleri oldu. Euro dolar paritesi de 1.08 seviyesinin altında başladığı gün içerisinde bu seviyeyi aşamadı ve 1.07 seviyesini test ederek günü %0.70'lik değer kaybıyla 1.072 seviyelerinde kapattı. Düşüş trendini henüz kıramayan parite 1.0735 seviyelerindeki Bollinger alt bandından destek bulmaya çalışıyor. Sterlin dolar paritesi de güne 1.2662 seviyelerinde başladı ancak yaklaşık %0.51'lik bir düşüş yaşayarak günü 1.2568 seviyelerinde kapattı. Tahvil piyasalarında satıcılı bir günü geride bıraktık. Dünya genelinde 40'tan fazla şirketin borçlanma için talep toplaması, başta Amerikan tahvilleri olmak üzere tahvil piyasalarında satış baskısına sebep oldu. Yılbaşından bu yana talep toplama açısından en yoğun günlerden birini geride bıraktık. Bununla birlikte petrol fiyatlarındaki artışın enflasyon baskısını artıracağı düşüncesi tahvil satışlarını destekledi. Amerikan 2 yıllık tahvil getirisi 7.7 baz puanlık artışla %4.956 seviyesine yükselirken, 10 yıllık tahvil getirisi 8.7 baz puan artarak %4.266 seviyesine yükseldi. Satış baskısı Avrupa'da ve gelişmekte olan piyasalarda da hissedildi. Fransa 10 yıllık getirileri 3.8 baz puan artarken, Almanya 10 yıllık getirileri de 3.3 baz puan yükseldi. Türkiye Eurobondları dünya genelindeki satışlara eşlik ederken, gelişmekte olan piyasalara kıyasla satışların daha hafif olduğu gözlemlendi. 10 yıllık Eurobond getirisi 5.9 baz puan artarken, 5 yıllık ülke risk primi gün içerisinde dalgalansa da 1 baz puan geri çekilerek günü 377 seviyesinde kapattı. Türkiye tarafında günün önemli gelişmeleri, Türkiye Vakıflar Bankası'nın sürdürülebilir tahvil ihracı ve Yapı Kredi Bankası'nın yeni sürdürülebilir tahvil ihracı için yurt dışı bankalarına yetki vermesi oldu. Yeni Vakıflar Bankası ihracı 5 yıl vadeli ve %9.125 getiri seviyesinde gerçekleşirken toplam ihraç büyüklüğü 750 milyon dolar oldu. Yapı ve Kredi Bankası'nın da verdiği yetkiyle ihraç edilecek 5 yıllık tahvil için talep toplama sürecinin en erken bugün başlaması bekleniyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.